Bu dersimizde menü oluşturmayı görelim. Mağazam kısmından menüler diyoruz. Sağ üst köşede menü ekle butonuna basıyor ve açılan ekrandan oluşturmak istediğimiz menünün ismini giriyoruz. Menü bir olsun ismi. Kaydet diyelim. Daha önce açtığımız kategoriler burada görünmekte. Hangilerinin menüde görünmesini istiyorsak onları tıklıyoruz. Tıkladıklarımız sağ tarafta belirmekte. İstediğimizi sürükleyerekten menüde nerede görünmesini istiyorsak o konuma konumlandırabiliriz. Daha önce oluşturduğunuz sayfalar var ise onu da menüde gösterebilirsiniz. Ben daha önce bir dersimizde hakkımızda diye bir sayfa açmıştım. O burada görünmekte. Onun da menüde görünmesini istiyorum. Tıkladım. Ya da link vererekten dış link bir TikTok sayfanıza, Instagram sayfanıza, YouTube kanalınıza yönlendirebilirsiniz. Ben şimdi bunu YouTube kanalımıza yönlendiren bir link halinde açacağım bir menü. İsmi bu şekilde olsun. Linkimizi de yapıştırdım. Kaydet diyorum. Evet, o da geldi. Bu şekilde ben menümü, menüyü tamamlamış oldum. Artık müşterilerimiz web sitemizde bu tasarımdaki menüyü görecekler. Kaydediyorum. Menü pasif durumda. Birden fazla menü oluşturup istediğinizi aktif edebilirsiniz. Bu menüyü aktif ediyorum. Evet. Siteye girip şöyle bir bakalım. Menümüz sitemizde belirmiş oldu.